Senin ismin Merve. Merve. Başka ne var? Evet. Erkek ismi geldi. Evet. Şimdi başka ne var? Başka ne var? Heh, çok var daha ya. Lale. Büyük harfle yapıyorsunuz değil mi? Lale. O çiçeklerden farklı bir isim var ya. Ne? Aa, evet. Evet, isim olarak Gül. Bakın benim ismim Gülay'ın Gülsü. Gül. Evet. Şimdi gül yazdıysanız şimdi ne geliyor? Çiçek. Çiçek. Ay bekleyin. Kıyı şöyle. Ama çocuklar aranızdan farklı yazanlar var. Böyle yapanlar var. Böyle yapanlar var. Ve böyle yapanlar. Çocuklar bu hiçbir şey. Bu okunmuyor ve e, hiçbir şey bu. Karalamak bu. Bu hiçbir şey. Bakın bu C yani nerede? Uçuyor yani. Evet. Çiçek. Başka ne var? Hı. Ali. Defne. Def. Bakın F var. Çocuklar e, F ile T çok benziyor. Bakın T böyle, F böyle. Gördünüz mü?
Hı hı.
Ne kadar benziyor. Evet. Defne. Evet. Başka ne? Sıdıka. Sıdıka. Çok kolay bir isim. Evet. Buraya devam ediyorsun. Ay elimi çizdim. Neyse. Başka. Mervan bir erkek ismi. M, Merve'nin M'si. Bakın Mer.